Günaydın değerli arkadaşlar. Bugün 16 Ocak 2026. YUNSA 8 lira 15 kuruş. Hatırlarsanız arkadaşlar, Yunsa'yı daha önce 7 lira 9 kuruşta çalışmasını yapmıştık. Kasım ayıydı galiba. 9.75'lere kadar yürüdü. Ondan sonra endeksin düzeltmesine koydu. Şimdi tekrar 200 emasını test ettikten sonra dikkat edersek kırmızı göstergemiz geçtiğimiz hafta pozitife dönmüş. Ama şimdi 52 EMA'nın da üstüne atarak biraz daha pozitif hava belirginleşmiş. 7.73 ortalamayla kapadığı 6 Ocak günü göstergemiz pozitife geçmiş. Yani 7.73 fiyattan 6 Ocak'tan bu yana göstergemiz pozitifte. Yine öncü göstergelerimiz de pozitif görünümünü koruyor. Yabancı takası son 5-10 günde biraz satıcılı olsa da daha önceki şu 10 liralardan 9,5 liralardan 200 EMA'ya yaklaşan, yani 9'lardan 7'lere gelen düşüşte yabancılar toplamış görünüyor. Yine de tablo olarak bakalım. Ayrıca evvelsi gündü galiba arkadaşlar, YUNSA tarama sistemimizde de çıkmıştı hatırlarsanız. Ya günlük periyottaydı ya da seanslıkta mı, yani o periyodu hatırlamıyorum. Günlük takas HSBC var alım tarafında, satım tarafında Citibank var ama alım satım denk gibi. Haftalık takasta alıcı tarafı güçlü 3-2'ye 4 milyon lotla ama Citibank Bank of satım tarafında 800 bin civarı lotla. Dediğimiz gibi zaten son 5-10 gün satıcılı. Aylık takas bakalım, Bank of yine satım tarafında, satıcılar biraz çoğunlukta. 3 aylık takasta bizim sarı göstergede bahsettiğimiz yer 3 aylık takasta çıkıyor arkadaşlar. 10.8 milyon satım tarafı, 9.6 milyon alım tarafı iken, yani alıcılar zayıf görünse de yabancılar alım tarafında 4 milyon lotla Bank of ilk sırada alıcı, 1 milyon 664 bin lotta Citibank yabancı ikinci sırada alıcı. Yani toplamda 3 aylık takasta 5.7 milyon yabancı alım tarafında. Yani bu ne demek? Hisse 9,5 liralardan 7 liralara düşerken hep satılanları yabancılar toplamış görünüyor. Takasta olumsuz tarafı arkadaşlar, ilk 5 kurumun payı %48.26, yani küçük yatırımcı da hala çok. Bu 70-80 lira doğru çıkarsa daha iyi olur. Takas durum bu şekilde. Temel verilere bakalım. Yaptığı satışların %41.90'ını ihraç ediyor arkadaşlar. İhracat oranı yüksek sayılır. Firma değeri FAVÖK oranı 10.42. Bu da iyi. Yani çok primli sayılmaz. Yani bizim istediğimiz değerler sınırında. FK 11, PD 0.86. PD'den 0.86 olması çok çok iyi. Yani olması gereken değerin altında iskontolu demektir. Temel veriler güzel arkadaşlar. Hele hele böyle enflasyon muhasebesi dönemi bilançolarına göre çok çok daha iyi. Sektöre göre duruma bakalım bir de. Ekofin'den sektör ortalamalarına bakalım. Tekstil, giyim eşyası ve deri sektörünü almış Ekofin Yunsa'yı. Sektör FK ortalaması 23.12. FK'sı sektöre göre oldukça iskontolu. Yunsa'nın FK'sı 11'di. Sektör piyasa değeri defter değeri ortalaması 1.68. Yunsa'nın 0.86. Yine sektörün yarısı neredeyse. Sektör PEG rasyosu 0.18, Yunsa'nın 0.41. Sadece PEG rasyosunda biraz sektöre göre primli görünüyor arkadaşlar. Temel verilerde sıkıntı yok özetle. Şimdi teknik seviyelere gelelim.
8 lira 15 anlık fiyat. Zarar kes seviyesi arkadaşlar, hızlı işlem yapanlar için 7.90 stop loss seviyesi önemli. Yok hatta 7.87, pardon. 7.87 stop loss. 7.87 zarar kes seviyemiz altında, diğer destek seviyesi de 7 lira 30 kuruş olur. 7.87 zarar kes seviyemiz, diğer alttaki desteğimiz 7.30. Eğer olumlu hareketler devam ederse de öncelikle arkadaşlar şu bölgede kısa son dönemde çalışan ara makas demek lazım buna 10 lira. Bir 10 lirayı görüp ondan sonra eğer 10 makası gerçekleşirse daha geride çalışan şu bölgedeki makas, orası da 13 lira olur. Bu tabi orta uzun vadeli makas. Kısa vadede 10 lira, daha orta uzun vade için 13 lira makas direncimiz olur. Evet arkadaşlar, YUNSA için şimdilik bu kadar diyelim. Piyasa alıcılı, yani para girişi de bakalım. Hisseler bazında 982 milyon lira para giriş var. Güzel. Kurum bazında da 41 milyon lira. Birinci alıcı Garanti, ikinci alıcı HSBC Yatırım. Satım tarafında ilk sırada Bankof var. Ama bu dönem bu sıra Bankof ilk sırada satıcı olsa da akşamlara bir bakmışız ilk ya birinci alıcı ya da ilk beşe giriyor. Hep artık ne yapmaya çalışıyorlarsa şu an piyasa alıcılı özetle arkadaşlar. Tofaş geçen günlerde çalışmasını yaptığımız Migros yine %4 primli, gayet güzel gidiyor. 160 liralarda çalışmasını yaptığımız Koç Holding, o da güzel gidiyor. 196'ya geldi o da. Tofaş güzel. Yine dün %4-5 eksi yapan Türkiye Altın, o da bugün döndü, güzel. Yani bugün de tam tersi %5 artı. Çok zikzak yaptı. Sarkuysan taban olmuş arkadaşlar. Yani Sarkuysan kısa da çok primli idi. Normal bu kadar sert hareketten sonra O gün videoda bahsettiğimiz zarar kes seviyesi tabi yukarıdan maliyetlenen arkadaşlar için %5'i geçerse stop olması iyi olur arkadaşlar. Çünkü yani son dönemde çok sert çıktığı için düzeltmesi daha derin olabilir. Şu bölgedeki makas kabaca 25 liralardı. Yani 25 liralara kadar gelip bir tür onay alma da mümkün. Yani düzeltme derin olabilir. Maliyeti yeni olan arkadaşlar dikkatli olursa sevinirim. O gün bahsettiğimiz stop loss zarar kes seviyeleri yine bakılabilir. Güncel durumda önemli destek 28.40 9 EMA desteği var. 28.40. 28.40 altında diğer destekte 23.85 desteği arkadaşlar. Sarkuysan merak edenler için bahsetmiş olduk. Umarım tez toparlanır diyelim. Evet arkadaşlar, şimdilik her şey gönlünüzce olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin.